Şöyle bir düşünelim, M I T gibi bir yerdeyiz. Yani dünyanın en zeki beyinlerinin toplandığı bir okulda parlak bir fizik öğrencisine çok ama çok basit bir soru soruyorsunuz.
Hı hı.
Havaya bir bozuk para atıyorsunuz ve tam tepe noktasına ulaştığı anı işaret edip soruyorsunuz. Şu anda bu paraya hangi kuvvetler etki ediyor? Ne cevap beklerdiniz?
Herhalde içgüdüsel olarak şey derdi, hem aşağı çeken yer çekimi hem de bir de onu hala yukarı iten bir kuvvet olduğunu söylerdi, değil mi? Hani o fırlatan elin yarattığı itme gücü sanki.
Aynen öyle. Ve işin en şaşırtıcı yanı da bu. Elimizdeki kaynaklara göre bu soruyu sordukları M I T öğrencilerinin yüzde yetmişi tam da bu cevabı veriyor. Yerçekimi ve elin yarattığı itme kuvveti.
Ciddi misin? Yüzde yetmiş mi?
Evet, bu o fizik dersini hayatında hiç almamış birinin vereceği cevapla birebir aynı. Oysa doğru cevap ne? Sadece yerçekimi. Yani o itme kuvveti elden ayrıldığı an bitiyor.
Tabii. Peki o zaman şu devasa soruyu sormak lazım. Yıllarca süren o üst düzey eğitim, en temel, en çocuksuz sezgisel yanılgıyı neden değiştiremiyor? İşte bu soru bugün derinlemesine inceleyeceğimiz konunun tam kalbinde yer alıyor. Elimizdeki kaynaklar Harvard Üniversitesi'nin efsanevi profesörlerinden Howard Gardner'ın Eğitilmemiş Zihin adlı, yani gerçekten çığır açan bir çalışması üzerine. Gardner'a göre mesele hani öğrencilerin tembel ya da zeki olması falan değil.
Değil, evet.
Asıl mesele hepinizin okula gelirken beraberinde getirdiği o inanılmaz güçlü, inatçı ve değiştirilmesi çok ama çok zor olan eğitilmemiş zihnin doğası.
O halde bugünkü görevimiz belli. Gardner'ın bize sunduğu kanıtlara dayanarak bu eğitilmemiş zihnin tam olarak ne olduğunu, en prestijli okulların bile neden onu dönüştürmekte bu kadar zorlandığını ve belki de en önemlisi gerçek anlamda kavramanın nasıl bir şey olduğunu anlamaya çalışacağız. Bu konu eminim dinleyicimizin de kendi öğrencilik yıllarından pek çok şeyi sorgulamasını sağlayacak.
Kesinlikle. İstersen Gardner'ın temel teziyle başlayalım. Bu tez, yani geleneksel eğitim anlayışını gerçekten temelden sarsıyor. Diyor ki çocuklar okula boş bir levha, hani o meşhur tabula rasa olarak gelmezler. Bu çok büyük bir yanılgı.
Hı hı.
Aksine beş altı yaşına geldiklerinde çevrelerindeki dünyayı anlamlandırmak için kendilerine ait son derece tutarlı ve güçlü kuramlar geliştirmiş olurlar. Bunlar adeta onların sağduyu bilimi.
Yani bir nevi minik bilim insanları gibiler, kendi teorilerini üretiyorlar. Ne gibi alanlarda mesela bu teoriler?
Gardner bunları üç ana başlıkta topluyor. Birincisi madde kuramı, Bu onların sezgisel fiziği, nesneler neden düşer, bir topu itince ne olur gibi.
Anladım.
Daha ilkel ama işlevsel teorileri. İkincisi yaşam kuramı. Bu da onların sezgisel biyolojisi, canlı ve cansız varlıkları nasıl ayırdıkları, bir bitkinin neden büyüdüğü gibi konular.
Evet.
Üçüncüsü ve belki de en karmaşığı zihin kuramı. Bu da onların sezgisel psikolojisi, yani başka insanların niyetlerini, inançlarını, arzularını anlamaya yönelik geliştirdikleri bir model.
Bu kuramların gücünü göstermek için kaynaklardaki o Dino Turtle bilgisayar oyunu örneği aklıma geliyor. O kadar çarpıcı ki M I T'de fizik okuyan Jane adında bir öğrenciden bahsediliyor.
Evet, evet, o örnek harika.
Oyunda amaç, ekrandaki bir kaplumbağayı yani Turtle'ı belirli bir hedefe yönlendirmek. Jane, Newton'ın hareket yasalarını, F eşittir M A formülünü su gibi biliyor. Yani kağıt üzerinde tüm problemleri çözebilir. Ama oyunu oynamaya başladığında ne oluyor?
Tüm o formel bilgiyi bir kenara bırakıp tamamen sezgisel, hatta diyebiliriz ki Aristotelesçi bir mantıkla hareket ediyor.
Aristotelesçi, evet.
Kaplumbağayı hedefe doğru döndürüp ona bir tekme atıyor ve kaplumbağanın o yönde dosdoğru gitmesini bekliyor. Ama oyun Newton fiziğine göre programlanmış. Yani kaplumbağanın önceki hareketi, momentumu yeni hareketini etkiliyor. Jane'in bildiği formüllerin oyunda geçerli olduğunu anlayıp sezgilerini bir kenara bırakması tam yarım saatini alıyor.
Bir dakika, bu biraz haksızlık gibi gelmiyor mu? Yani M I T öğrencisinden bahsediyoruz. Belki de sorun oyundadır, öğrencinin sezgilerinde değil. O anki duruma adapte olamamıştır sadece.
Harika bir soru. Ama Gardner'ın vurguladığı tam da bu. Sorun oyunda değil, Jane'in zihnindeki iki farklı bilgi sisteminin çatışmasında. Biri, yıllardır hayatta kalmasını sağlayan, bir şeyi itersen ittiğin yöne gider ve sonra yavaşlayıp durur diyen sezgisel fizik.
Doğru.
Diğeri ise okulda öğrendiği, sürtünmesiz bir ortamda bir nesnenin sonsuza kadar gideceğini söyleyen soyut formel fizik. Stres altında ya da pratik bir problemle karşılaştığında eğitilmemiş zihin devreye giriyor ve okulda öğrenilen bilgi adeta buharlaşıyor.
Anlıyorum.
Bu ilk kuramlar evrimsel olarak çok işe yarar. Hani vahşi doğada size doğru gelen bir mızrağın momentumunu hesaplamazsınız, size doğru gelmeye devam edeceğini varsayarsınız. Sorun modern bilimin bu sezgilerle çeliştiği noktada başlıyor.
Bu beni Gardner'ın kendi kızı Kerit ile yaşadığı o dokunaklı ana götürüyor. Bu hikaye beni çok etkiledi. Kerit, başarılı bir öğrenci, bir gün babasını arayıp ağlayarak "Baba, fizik dersini anlamıyorum, hiçbir zaman anlamadım." diyor.
Evet.
Bu o kadar tanıdık bir his ki, sınavdan belki de yüksek not alıyor ama konunun özünü, ruhunu bir türlü yakalayamadığını hissediyor. Sanırım hepimiz bu anlamıyor gibi yapma halini bir noktada yaşamışızdır.
Kesinlikle. Gardner bu duruma doğru cevap anlaşması diyor. Yani correct answer compromise. Okulda yaşanan temel çatışma tam da bu. Okullar, Newton fiziği, Darwinci evrim gibi disiplinlere dayalı, soyut ve çoğu zaman sezgilere aykırı bilgiler sunar.
Hı hı. Öğrenciler ise anlattığımız o güçlü sezgisel kuramlarıyla gelirler. Bu iki dünya karşılaştığında ne olur? Öğrenciler zekice bir strateji geliştirir. Okulun oyununun kurallarına göre oynarlar. Sınavda hangi cevabın doğru kabul edildiğini ezberler, öğretmenin duymak istediği şeyleri söylerler. Ama ders bittiği an kendi sezgisel dünyalarına geri dönerler. Temeldeki o ilkel kuramlar hiç değişmeden yerinde durur. Bu bana lise günlerimi hatırlatıyor. Sınavdan yüz alırdım ama iki hafta sonra konunun neyle ilgili olduğunu tamamen unuturdum. Görünürdeki bilgi ne kadar da kırılgandır. Ve bu sadece fizikle sınırlı bir durum değil, kaynaklardaki matematik örneği de muhteşem.
Evet, o çok iyi. Öğrencilere şöyle bir ifade veriliyor. Bu üniversitede her profesör için altı öğrenci vardır. S ve P harflerini kullanarak bu durumu ifade eden bir denklem yazın. Çoğu ne yazıyor biliyor musun?
altı S eşittir P. Yani altı öğrenci eşittir bir profesör.
Tam üstüne bastın. Neden? Çünkü eğitilmemiş zihin cümlenin yüzey yapısını, kelimelerin sırasını birebir formüle döküyor. altı öğrenci, altı S, bir profesör, P. Aradaki mantıksal ilişkiyi, yani profesör sayısını altı ile çarpınca öğrenci sayısını bulacağın altı P eşittir S gerçeğini ıskalıyor. Sezgisel dilsel çeviri mantıksal analizin önüne geçiyor. Aynı kalıp diğer alanlarda da kendini gösteriyor. Yani tarih dersinde Birinci Dünya Savaşı'nın çıkışındaki karmaşık ekonomik, sosyal nedenlerini sayabilen bir öğrenci, güncel bir siyasi krizi yorumlaması istendiğinde anında en ilkel şemaya geri dönüyor, İyi adamlar ve kötü adamlar senaryosu.
Aa evet, doğru.
Çünkü bu zihnimizin en kolay anladığı, en temel anlatı yapısı. Oysa tarihsel düşünme bu basit ikiliyi aşabilmektir. Biyolojideki evrim konusundaki yanılgılar da tam olarak bu.
Öğrencilere evrimi sorduğunuzda akıllarına ilk gelen şey genellikle nedir? Zürafalar daha yüksekteki yapraklara ulaşmak için boyunlarını uzattılar ve bu özellik yavrularına geçti.
Evet, Lamarck'ın teorisi.
Aynen. Bu Darwin'in teorisi değil, Lamarck'ın teorisi. Sezgisel olarak çok daha mantıklı geliyor çünkü bir amaç, bir niyet, bir çaba içeriyor. Oysa Darwin'in doğal seçilim fikri, yani rastgele mutasyonlar ve çevreye en uygun olanın hayatta kalması sezgisel değil. Çünkü amaçsız, kör bir süreci kabul etmeyi gerektiriyor. Bizim eğitilmemiş zihnimiz ise her şeyde bir niyet aramaya programlı.
Peki bu kadar derinlere kök salmış, bu kadar inatçı olan bu zihni nasıl eğitebiliriz? Sadece doğru cevapları ezberletmek yerine gerçek bir kavrama nasıl sağlayabiliriz? İşte Gardner'ın önerileri burada geleneksel eğitimden radikal bir şekilde ayrılıyor. O, sadece teşhis koyup bırakmıyor, bir çözüm modeli de sunuyor.
Nedir o model?
Kavrama edimine yönelik bir eğitim için üç farklı kurumun en iyi özelliklerini birleştirmeyi öneriyor. Okulun ciddiyeti, bir çocuk müzesinin keşfe dayalı merak uyandıran ortamı ve bir çıraklık ilişkisinin usta-çırak modelindeki pratik öğrenme biçimi. Bu modelin pratikte nasıl işlediğine dair kaynaklarda verilen iki proje var ki, bence bunlar Gardner'ın teorisini ete kemiğe büründürüyor. İlki, okul öncesi çocuklar için geliştirilen Tayf projesi ya da orijinal adıyla Project Spectrum. Evet, bu projenin amacı çok net. Çocukların sadece okulların takıntı haline getirdiği dilsel ve mantıksal zekalarını değil, Gardner'ın teorisindeki tüm zeka alanlarını, müzik, mekansal, bedensel ortaya çıkarmak. Ve bunu nasıl yapıyorlar? Çocuklara farklı istasyonlar sunuyorlar. Bir köşede hikaye anlatımı, diğerinde bloklarla inşaat, bir başkasında bitkilerle ilgilenme veya müzik aletleri var. Çocuklar serbestçe bu istasyonlarda vakit geçiriyor ve öğretmenler onları gözlemliyor. Amaç, her çocuğun doğal olarak hangi alanlara yöneldiğini, nelerde parladığını tespit etmek.
Kaynaklardaki Dani örneği bu noktada inanılmaz etkileyici. Dani, okulda başarısız olma riski taşıyan, standart derslerle arası hiç iyi olmayan bir çocuk olarak görülüyor. Ama Tayf projesindeki montaj etkinliklerinde, yani bir karabiber değirmeni gibi karmaşık mekanik nesneleri söküp takma istasyonunda bir dahi olduğu ortaya çıkıyor.
Evet, evet.
Parçalar arasındaki ilişkiyi sezgisel olarak anlıyor, inanılmaz bir hızla söküp geri topluyor. Öğretmeni bunu gördüğünde resmen şok oluyor ve ben bu çocuğu hiç tanımıyormuşum diyor.
Bu Donnie'nin hayatını tamamen değiştirmiş olmalı.
Kesinlikle. Projenin felsefesi de bu. Çocuğun zayıf yönlerine odaklanmak yerine en güçlü olduğu zeka alanını bir giriş kapısı olarak kullanmak. Yani Donnie'nin mekanik zekası üzerinden ona matematik veya fizik öğretmek, soyut formüllerle başlamaktan çok daha etkili.
Harika bir yaklaşım.
Bir diğer harika örnekse Indianapolis'teki Key School. Bu okul tamamen Gardner'ın fikirleri üzerine kurulmuş. Orada öğrenme derslere bölünmüş değil. Öğrenciler yıl boyunca bağlantılar veya Meksika'nın mirası gibi geniş disiplinler arası temalar etrafında projeler geliştiriyorlar.
Yani şimdi matematik dersi bitti, tarih başlıyor gibi bir durum yok.
Aynen öyle. Mesela Meksika'nın mirası temasını işlerken Aztek tarihini araştırıyorlar, bu tarih oluyor.
Hı hı.
Piramitlerin modellerini yapıyorlar, bu matematik, geometri oluyor. Meksika müziği dinleyip enstrüman yapıyorlar, bu da müzik ve sanat. Bulgularını sunuyorlar, dil becerileri gelişiyor. Öğrenme, soyut ve bağlamından koparılmış bir dizi alıştırma olmaktan çıkıp, anlamlı ve bütüncül bir projenin hizmetindeki bir araca dönüşüyor.
Anladım. Peki bunlar daha çok küçük yaştaki çocuklar için, sezgileri artık iyice kemikleşmiş olan lise veya üniversite öğrencileri için ne yapmak lazım? Onları nasıl dönüştürebiliriz?
Onlar için Gardner'ın önerdiği yöntem çok daha doğrudan ve radikal. Kolombcu yüzleşme, yani Columbian Confrontation. Bu kulağa biraz soyut geliyor, hemen açıklayayım.
Evet, lütfen.
Tıpkı Kristof Kolomb'un eski dünya haritasının aslında eksik olduğunu, okyanusun ortasında yeni bir kıta ile yüzleşerek anlaması gibi, öğrencilerin de kendi sezgisel, hatalı kuramlarının yetersizliğiyle doğrudan ve sarsıcı bir şekilde yüzleşmeleri gerekir.
Yani senin bildiğin yanlış, doğrusu bu demek yetmiyor. O yanlışın neden yanlış olduğunu kendi gözleriyle görmeleri, deneyimlemeleri gerekiyor. Pratikte nasıl işliyor bu?
Bilgisayar simülasyonları bunun için mükemmel bir araç. Örneğin Thinker Tool gibi programlar öğrencilerin normalde deneyimleyemeyecekleri durumları yaratmalarını sağlıyor. Mesela tamamen sürtünmesiz bir sanal ortam.
Hmm.
Öğrencinin sezgisel fiziği ne der? Bir nesne itilmediği sürece durur. Ama simülasyonda sürtünme olmayınca bir kez itilen sanal topun sonsuza dek aynı hızda gittiğini görüyor, kendi teorisi çöküyor. İşte bu bir aha anıdır. Bu sarsıcı yüzleşme olmadan öğrenci eski sezgisel kuramına tutunmaya devam eder.
Anlıyorum. Yani Gardner aslında sadece okuldaki başarısızlığı değil, tırnak içindeki başarının kendisini de sorguluyor. Notları iyi olan ama aslında hiçbir şeyi temelden anlamayan öğrencilerin durumuna bir çözüm arıyor ve bu fikirleri zamanla daha da geniş bir vizyona evriliyor, değil mi?
Kesinlikle. Gardner burada durmuyor. Eğitilmemiş zihnin üstesinden gelmenin sadece bir başlangıç olduğunu söylüyor. Daha sonraki çalışmalarında yirmi birinci yüzyılda insanların ihtiyaç duyacağı zihinsel kapasiteleri tanımladığı gelecek için beş zihin kavramını ortaya atıyor.
Bu beş zihin neydi? Hatırladığım kadarıyla ilki disiplinli zihin. Bu bir alanda örneğin bir tarihçi gibi, bir biyolog gibi yani bir uzman gibi düşünebilme becerisi.
Evet. Sadece bilgi sahibi olmak değil, o bilginin üretilme yöntemlerini de bilmek. İkincisi, sentezci zihin. Bu, belki de günümüzün en kritik becerisi. Her gün maruz kaldığımız o inanılmaz bilgi bombardımanı içinden önemli olanı ayırt edebilme, farklı kaynaklardan gelen bilgileri birleştirip anlamlı bir bütün haline getirebilme yeteneği.
Kesinlikle çok önemli.
Sentezci zihin olmadan bilgi okyanusunda boğuluruz. Üçüncüsü, olmazsa olmaz yaratıcı zihin. Bu sadece sanatçılar için değil, yeni sorular soran, kalıpların dışında düşünen, beklenmedik bağlantılar kuran ve yeni çözümler üreten zihin. İlerlemeyi sağlayan zihin bu. Dördüncüsü, giderek küçülen ve kutuplaşan dünyamızda hayati önem taşıyan saygılı zihin. Kendimizden farklı olanı, farklı kültürleri, farklı bakış açılarını anlama ve onlarla yapıcı bir diyalog kurabilme kapasitesi. Bu empatinin ötesinde aktif bir anlama çabasıdır. Ve son olarak belki de hepsini bir arada tutan çimento, etik zihin. Yaptığı işin ve toplumdaki rolünün sorumluluğunu taşıyan, sadece nasıl daha iyi bir çalışan olurum diye değil, nasıl daha iyi ve sorumlu bir vatandaş olurum diye de soran zihin. Ve Gardner'ın buradaki en önemli vurgusu şu: bu beş ileri düzey zihni, eğitilmemiş bir zihnin temelleri üzerine inşa edemezsiniz.
Aa, bu çok önemli bir nokta.
Evet, sezgisel, stereotiplere dayalı, dünyayı basit, iyi kötü senaryolarıyla anlayan bir zihinden yaratıcı, sentezci veya etik bir zihin çıkmaz. Önce o temel kavram yanılgılarıyla yüzleşmek, o temeli sağlamlaştırmak, eğitilmemiş zihni dönüştürmek gerekir. Bu bir ön koşuldur. Bugünkü sohbetimizi toparlayacak olursak, Howard Gardner'ın bize gösterdiği en temel şey sanırım şu. Öğrenme, boş bir bardağı doldurmak gibi bir bilgi aktarımı süreci değil. Öğrenme zaten dopdolu olan bir bardağın içindekini dönüştürme, daha rafine, daha doğru bir hale getirme sürecidir. Başarılı bir eğitim, öğrencilerin zihnindeki o güçlü ama hatalı ilk kuramları yok saymak yerine onlarla doğrudan yüzleşen bir eğitim olmalı. Dinleyicimiz için son bir düşünceyle bitirelim. Gardner, kitabının sonunda besteci Igor Stravinsky'den çok düşündürücü bir alıntı yapar.
Kişi ne kadar kısıtlanırsa ruhunu prangaya vuran zincirlerden de o denli kurtulur. Bu çok ilginç bir söz. Çünkü biz özgürlüğü hep kısıtlamaların olmaması olarak düşünürüz. Her şeyi yapabilme serbestliği gibi. O zaman sana ve dinleyicimize son bir provokatif soru sorayım. Belki de gerçek entelektüel özgürlük, aklına gelen her şeyi düşünme serbestliğinde değil de bir disiplinin, bilimin, tarihin, sanatın sunduğu kanıta dayalı düşünme biçiminin kısıtlarını gönüllü olarak benimseyerek kendi eğitilmemiş zihnimizin getirdiği o görünmez sınırlamalardan ve ön yargılardan kurtulmakta yatıyordur. Üzerine düşünmeye değer.